Merhaba arkadaşlar. Fen bilimleri testinin 11. sorusuyla cevaplamaya çalışacağız. Sorumuzda hipotez sıvılarda basınç sıvı miktarına bağlı değildir. Verilen hipotezi test etmek için yapılan deneyin basamakları aşağıda verilmiştir. Birinci basamak, iki farklı kap alınıyor ve derinlikleri eşit olacak şekilde aynı sıvılar birbirine 100 ml sıvı, diğerine ise 200 ml sıvı olacak şekilde konuluyor. İkinci basamak, her iki kap da aynı hizadan deliniyor. Üçüncü basamak, açılan deliklerden fışkıran suların ne kadar mesafeye fışkırdığı not alınıyor. Buna göre yapılan denemeyle ilgili olarak A. Hipotez bu denemeyle test edilebilir mi? Test edilemez ise deneme hangi tür değişiklikler yapmak gerekir? B. Hipotez test edilebilir ise hipotezin doğruluğu hakkında ne söylenebilir? Soruların cevabı aşağıdakilerin hangisi doğru olarak verilmiştir dediğimiz zaman burada sıvılarımızın fışkırma miktarları sıvı basıncıyla alakalı olacağı için ve biz biliyoruz ki sıvı basıncı sıvının cinsine ve sıvının derinliğine bağlı olduğu için, kaplarımızın şekline bağlı olmadığı için, sıvılarımız aynı sıvı olduğu ve aynı noktalardan delindikleri için fışkırma mesafeleri birbiriyle eşit olacaktır. Bu da hipotezimizin doğru olduğunu gösterecektir. Bu durumda A şıkkında hipotez bu deneme ile test edilebilir ve son doğru çıkar bizim için doğru cevap olacaktır.